Book 2.
3.
3.
Tanımak, öğrenmek, anlamak.
Запознанство.
Alo, bakar mısın?
Здравей, здравейте!
İyi günler, merhaba.
Добър ден!
Nasılsın?
Как си?
Avrupa'dan mı geliyorsunuz?
От Европа ли сте?
Amerika'dan mı geliyorsunuz?
От Америка ли сте?
Asya'dan mı geliyorsunuz?
От Азия ли сте?
Hangi otelde kalıyorsunuz?
В кой хотел сте останали?
Ne kadar zamandır buradasınız?
Колко дълго сте тук?
Ne kadar kalacaksınız?
Колко време ще останете?
Burayı beğeniyor musunuz?
Харесва ли ви тук?
Burada tatil mi yapıyorsunuz?
Вие на почивка ли сте тук?
Beni ziyaret ediniz.
Елате ми на гости.
Adresim burada.
Ето адреса ми.
Yarın görüşecek miyiz?
Ще се видим ли утре?
Üzgünüm, şimdiden başka bir planım var.
Съжалявам, вече имам нещо предвид.
Hoşça kal.
Чао!
Görüşmek üzere.
Довиждане!
Yakında görüşmek üzere.
До скоро!
Kitaplara bakmak ve en yeni versiyonu indirmek için www.book2.de'yi ziyaret edin.